Merhaba arkadaşlar. Bugün size çok havalı bir şey göstereceğim. Emin olun çok havalı olacak. Evet arkadaşlar. Ah, Bonnie maskesi yaptım. Bonnie. Gördüğünüz gibi orijinal Bonnie maskesi. Yapıştırmayı abim yaptı ama diğer kulak kesme yerine. Ağız, göz, sonra dişlerini yapmayı falan hepsini ben yaptım. Üst tabanını da ben yaptım falan. İzleyin. Arkadaşlar tam bir Bonnie gibi oldum mu? Hemen bunu yorumlara yazın. Bakın size jumpscare atayım mı? Korkmuşsunuzdur eminim. Keşke korksanız. Korkmadıysanız o zaman azıcık daha korkun. Korkmayacaksanız size daha şey, havalı şeyler yapabilirim biraz günler sonra. Belki Freddy ile Chica maskesi de yapabilirim. Belli olmaz. Kanalıma abone olmayın. Görüşürüz.